Şimdi dostlar buradan yüz elli gönderime basıyoruz. yetmiş beş gönderime başlatıyoruz. iki bin sekiz yüz seksen dört olmuş dostlar takipçilerimiz. Bakın bir saniye bir saniye hızlı bir şekilde gelmiş. Ve dostlar takipçilerimiz gelmeye devam ediyor. Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Ee, dostlar bu kanalda bakın ilk defa izliyorsanız e, sizlere bir şeyler söyleyeyim biraz dostlar. Kanalı sizlere tanıtayım. Bu kanalda dostlar beni Instagram takipçi için izliyorsunuz değil mi? Şu anda beni Instagram takipçi için izliyorsun değil mi? Abi, kardeşim, bilmem ne. Yaşını bilmiyorum değil mi? Bak ben kanalda Instagram takipçiyle ilgili bayağı bir videolar çekiyorum. Bakabilirsiniz. Diğer videolarıma da e, bence benim şahsi fikrim, hatta e, bütün Instagram takipçi çekenler, takipçileri çeken kanalları da biliyorum. Hepsinden daha iyi içerikler attığımı düşünüyorum dostlar. Sizler de kanalımı ziyaret edip e, sizlerin de düşüncesini yorumlar kısmında belirtirseniz e, sevinirim dostlar. E, neyse dostlar, videomuza geçelim şimdi hemen. Dediğim gibi kanalıma da bakabilirsiniz. Şimdi öncelikle dostlar bir tane fake hesap açmamız gerekiyor. Ee, uygulamaya girmemiz için bizim bir fake hesaba ihtiyacımız var. Şimdi dostlar böyle bir fake hesap açın ve açıklamada size bir tane link verdim. Ee, linkten dostlar, linkten ne yapacaksınız? Linkten e, uygulamayı indireceksiniz. Dostlar, fake hesabı açtıktan sonra zaten sizlere aşağıda link e, verdim. Açıklamadan bulabiliyorsunuz bu linki. Dostlar bakın burada üç tane sitemiz var. üç tane e, bir uygulamanın içinde üç tane site sığdırdık. Sığdırmaya başardık. bir, iki, üç tane uygulamamız var. Şimdi dostlar ben bunlara girişimi yapayım hızlı bir şekilde, hemen geliyorum. Dostlar hızlı bir şekilde girdim ve sizlerin yanındayım. Hemen sizlere göstermek için geldim. Buradan e, beğeni göndermek istiyorsanız beğeni e, linkini kopyalayarak yapıştırın. Takipçi göndermek istiyorsanız takipçi, ne istiyorsanız onu. Şimdi dostlar biz takipçi göndermek istiyoruz. Takipçi göndereceğiz. E, buraya da geliyoruz. Buradan da yazıyoruz. Dostlar bu arada dört tane uygulama var. Siz hepsinden e, yazabilirsiniz. E, ben de bu üçüncü olmuyor dostlar. Neden olmadığını bilmiyorum. En son olmuyordu. Şimdi de denemek istemedim. Yani gerek duymadım. Yine olmaz diye. Bakalım. Evet, burada da çıktı dostlar. Bakalım. Burada çıkmadı dostlar. Burada da çıksın. Burada da özel I D U R L diyoruz dostlar. Buraya da buradan da Murat Kahramanlı yazıyorsunuz. Yani göndermek istediğiniz hesabın yazıyorsunuz. Buraya da tekrar göndermek istediğimiz kullanıcı adı.
Evet dostlar. Bu da buldu, o da buldu. Şimdi hızlı bir şekilde burası tekrar bulmadı. Evet, bu beni bulmuş. Şimdi değil. İptal. Dostlar neyse hızlı bir şekilde gösteriyorum. Şimdi dostlar bakın birinciden gönderiyorsunuz. İkinciden e, bir de buradan dostlar benim burası ismimi bulmuyor. E, isim büyük ihtimal bulacaktır. Siz bakın. E, buraya da bir yere tıkladım. Buradan çıkmıyor dostlar. Buradan da gönderebiliyorsunuz. Şimdi dostlar buradan yüz elli gönderime basıyoruz. Değil mi? yüz elli gönderime bastık dostlar. Gönderimimiz başladı. Şimdi hızlı bir şekilde takipçilerimizi yollayacaktır dostlar. Bir de buradan deneyeyim. Ee, ben hızlı bir şekilde. Belki e, bu da yollar. E, en son yollamıyor diye dostlar. Şimdi de denemek istemedim. E, büyük ihtimal gene yollamaz diye. Ama buranın niye yollamadığını benim ismimi benim ismimi bugün dostlar birkaç tane uygulamada daha denedim. E, çoğu bulmuyor. Bir sıkıntı var herhalde, anlamadım. Şimdi dostlar Instagram'a hızlı bir şekilde gideceğim. Bakacağım ne kadar gelmiş. Ee, en son Instagram'dan çıkmıştık. Bakın burası zaten bayağı bir göndermiş. Ee, en son Instagram'dan çıkmıştım dostlar. Şimdi gidip bakacağım ne kadar gelmiş. Buradan da yetmiş beş gönderebiliyoruz ama burada benim ismimi bulmuyordu. Bak burada bulmazsa dostlar ben bilmiyorum, benim isimde bir sıkıntı var. Hiçbir şey e, uygulama e, burası da buldu bu sefer. Buradan da yetmiş beş. Buradan da yetmiş beş gönderimi başlatıyoruz. Ve buradan da gönderimimiz başlıyor. Evet dostlar, buradan da gönderim başladı. Oradan da gönderim devam etmekte. Şimdi dostlar ben Instagram'a girelim, ne kadar gelmiş sizlerle beraber bakalım. iki bin sekiz yüz seksen dört olmuş dostlar takipçilerimiz. Bakın bir saniye bir saniye hızlı bir şekilde gelmiş. Ve dostlar takipçilerimiz gelmeye devam ediyor hızlı bir şekilde. Evet burası e, otuz dakika sonra yenilenecekmiş. Burası gönderimi devam ediyor dostlar. Yenileyelim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi bu da böyle hızlı bir şekilde sizler de kendinize yollayabilirsiniz. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Bir dahaki videolarda görüşürüz dostlar. Gördüğünüz gibi takipçiler de gelmeye devam ediyor ve gelecektir. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun.